Gençler, rakip güçlü. Elleri belinde poz veriyor rakip. Ama bizim bir Teo'muz var.
Başlama dediydi, sen başladın.
Oyunda ya.
Olsun, bizim de Volki'miz var.
Ya Teo, sen bu oyunu biliyor musun? Sen nesin ya? Oğlum biri şu Teo'yu tutsun.
Hadi lan. Arkama pusmuş.
Nice work. Get ready for the next round.
Oğlum size diyorum ki bak bu oyunlar şey oyunu. Akıl oyunu. Bu bölümler. Sikerim. Ha hani sen burada mıydın? Tamam.
Uhu! Ve bunu kayda aldım.
Volkan.
He.
Benim attığım adamın ikisini de aynı anda alman.
Teo bak adamımı aldın. Ama o neydi ya? İki headshot mı?
Oğlum adamlara ben 45'e vurdum. Senden önce ben vurdum ya, öyle oldu.
Çık. Pastayı yiyeyim ya.
Volki'min şansı.
Teo oğlum daha yeni başladı, dur.
Volki dur.
A'dalar.
Bu ne oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
Ya Teo sakin ol. Aynı yerden bir adam da alabilir miyim? Aynı yerden bir adam da alırsam bunlar salak.
Hadi be, yemedi bu sefer.
Çıkar kafanı.
Yemedi, yemedi. Eyvallah bre.
Eyvallah.
Bozukları kasaya at.
Çıkar kafanı.
Az bir saniye Volkan.
Bozukları kasaya.
Bana yakınlar.
Hadi kaçırdım.
We've lost the bomb.
Target down.
<coughs>
Volki bir tanesi B'de yavrum. Sana doğru geliyor.
Bomba B'ye mi düştü?
Evet.
Charles.
Nice work. Get ready for the next round.
Volki sen bu sporu yapıyorsun.
Defend the objective. They have the bomb.
Oo, sniper var çatıda. Of, iki alamadım.
Aldı mı seni?
Aldı ya.
Oha! Oraya bir insan var yapana katliam ha.
Şu an Haplo'yu izliyorum. Ya rezil olacak ya vezir.
You were the last one.
Ya.
Al bu içeri gir. Mermanı yap onları.
<laughs>
Abi.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Charles, şu balkona hemen sniper tutalım. İki kişi var.
Şimdi sikeceğim onları.
Ben sniper'ı bıraktım ya.
Teo, ben oyalıyorum sniper'la, sen arkalarından dal.
Tamam.
Uf. Evin altındaydı. Alt taraftaydı. Ha, geldi arkanızda. Çok güzel. Teo.
Bak bak Volki.
Bu ne oğlum, çok oyunculu mu bu?